altı Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde meydana gelen olayda o zamanki süreçte bir televizyon programında kayıp olarak aranan üç çocuk annesi otuz beş yaşındaki Bedriye Kılıç'ın ailesi ve yakınları, kadının yıllarca şiddet ve eziyet gördüğü eşi T K tarafından ortadan kaybedildiğini iddia etti. Bedriye Kılıç'ın kaybının yüz on beşinci gününde ise kocası T K'den cinayet itirafı geldi ve T K yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi üç tarihinde tutuklanarak cezaevine gönderildi. T K'nin cesedi attığını iddia ettiği yer olan Cankurtaran Mahallesi Harlak mevkinde yapılan aramalarda bir sonuca ulaşılamazken ceset ya da parçaları bulunamadı. Akşehir Adliyesi Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmaya zanlı T K Samsun'daki cezaevinden SEGBİS sistemiyle görüntülü olarak katılırken maktul Bedriye Kılıç'ın annesi Sona Er, babası Oktay Er, T K'nin davada tutuksuz olarak yargılanan annesi A K ile babası A K ile sanık avukatları ve maktulün annesinin avukatları duruşma salonunda hazır bulundu.
Bizim beyanımızda bulunduğu gibi bu kişi, ben kızımın cesedini bir kendi e, taşıyamayacağını kendi avukat da ikna oldu. O, o da beyanda bulundu. Bir cesedi bir üçüncü kattan aşağı bir kişinin indiremeyeceğini. Yalnız ben e, adalet istiyorum.
Yargılanmasını istemem. Cezasını, cezasını herkes çeksin. Benim kızım cesedini bulunsun.